Buldum. Başkanım merhaba. Ne güzel bir yer.
Sayın
Şimdilik var. Gelsinler gelsinler.
Gel gel.
Ne kadar da güzel kokusu var. Evet, çok güzel kokuyor.
Bu kadar çok topladım arkadaşlar. Aldınız herhalde.
Gelin arayı boş bırakalım.
15 Ekim Dünya Çiftçi Kadınlar Günü nedeniyle bugün Bahçe ilçemizde Bahçe Ziraat Odası Başkanımız, kendisi de bir kadın çiftçi olarak böyle güzel bir program organize etti. Burada Bahçe Kadın Kooperatifi de burada. Kadınlarımızla beraber ceviz hasatı yaptık. Cevizlerimiz gerçekten çok güzel. Çiftçimize bereketli olsun. Bütün çiftçilerimize bereketli, hayırlı hasat diliyorum. Bugün burada hemşerilerimizle güzel bir etkinlikte bulunduk. Biliyorsunuz artık kadınlarımız her alanda varlar, her alanda da olmaları lazım. Tarımda varlar, sanayide varlar, bilimde varlar ve her alanda ülkemizin gelişmesine, kalkınmasına en büyük katkıyı sağlayan kadınlarımız olmakta. Kadınlarımızın desteği olmazsa olmaz. İyi ki varlar, hep var olsunlar inşallah. Ben teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Bereketli olsun inşallah. Bereketli olsun. Bereketli olsun. Kaldı mı? Tebrik ediyoruz.
Çok ciddi bir vicdanları sızla. Gökyüzüne bırakıyoruz özgürlük için.